Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet DAVUTOĞLU, Antalya'nın Alanya ilçesinde partisinin kongresinde konuştu. Önce şehitleri anarak rahmet diledi, ardından son bir haftada düşen iki uçağa dikkat çekti.
Azerbaycan'dan Gürcistan'a geçerken düşen kargo uçağıyla ilgili birçok spekülasyon yapıldı. Eminim devlet kurumları burada bir suikast, bir tertip, dışarıdan bir müdahale varsa bunu araştıracaklardır ve bu konuda gerekenleri, tedbirleri de alacaktır. Buna inanmak istiyorum. Ama şu soruyu da soralım. Böyle bir dış müdahale, herhangi bir tehdit yoksa ki ilk açıklamalar o yönde, herhangi bir saldırı, bir dış faktör yoksa o zaman şu soruyu sormak zorundayız. Neden?
DAVUTOĞLU, bir askeri uçağımız, bir orman uçağımız bir hafta içinde düşüyor. Eğer art niyet varsa devlet gereğini yapmalı. Yoksa ciddi bir soruşturma açılsın dedi.
Bu kadar güçlü bir devletin bir askeri uçağı veya bir orman korumayla görevli bir uçak bir hafta içinde nasıl arka arkaya düşer? Bir art niyet varsa, bir planlama varsa, Türkiye'ye bir mesaj verilmek isteniyorsa birileri tarafından devlet gereğini yapsın.
Sayın Genel Başkanım.